Kolumu arkaya doğru böyle çevirerek kolumu şişirdi. Pazartesi günü ameliyat olacaktım, ameliyat olamadım yani.
Ameliyata gireceği günü nezarethanede geçirdi, sırasını kaçırdı. İddiaya göre mağduriyeti bununla da sınırlı kalmadı, darp edildi. 53 yaşındaki Sebahattin Taşçı böbreklerindeki rahatsızlık nedeniyle Rize Devlet Hastanesi'ne yatırılmıştı. Ameliyat olacaktı. Fakat hastanenin park alanından otomobilinin bir başka yere çekildiğini gördü.
Polis arabası otoparkın kapısında duruyordu. Benim arabam da en dipte, otoparkın en dibindeydi. Yüzü yola doğruydu. Yani benim arabam yukarı çıkınca ben kantine oturdum gördüm. Görünce de bu araba buraya nasıl çıktı diye ben arabama yürüme yürüme koştum. Yani dedim ki çekiciye bu arabayı buraya nasıl çektiniz dedim.
O sorusuna yanıt istedi ama sinirler gerildi. Tartışma arbedeye dönüştü. Sebahattin Taşçı gözaltına alındı. 24 saat boyunca nezarette tutuldu. Ertesi günde görevli polise mukavemet suçlamasıyla adliyeye sevk edildi. Taşçı serbest bırakıldı ama bu süreç yüzünden ameliyat sırasını kaçırdı. İddiaya göre o ve eşi şiddete de maruz kaldı.
Bana bir tekme koydu polis memur. Ondan sonra bir tekme koyunca o bıraktı beni, ebirle iki tanesi aldı beni dışarı demirlere doğru eletti beni. Demirlere doğru rasta şey sıktı içi kolumu bir tanesi bir kolumdan bir tanesi bir kolumdan.
Ben direndim yani, beni nezarete götürmeyin. Ben oraya duramam, bir saat oraya duramam dedim. Bende darlık var, kalp ameliyatı olmuşum. Ana aort damarım genişlediği için oraya ben kapalıya duramam. Ben asansöre dahi binemiyorum yani.
Sebahattin Taşçı polisler hakkında Rize Cumhuriyet Başsavcılığı ve Valiliğe suç duyurusunda bulundu.